Biliyor musunuz sevgili dostlar? Dua ettim ben size haberiniz yokken. Dedim, Ya Rabbi, bunu dinleyen kullarının ömrünü, gönlünü gökyüzü gibi berrak eyle. Eşine, ailesine, çocuklarına, sevdiklerine, sevenlerine, hazinenden tüm güzellikleri, hayırları lütuf ve ihsan eyle. Onu ailesine, ailesini ona bağışla. Bu duaya amin diyen kullarının annesine, babasına, kardeşlerine, ailesine, dünya ve ahiretlerini mamur eyle. Ölmüş olanlarının kabirlerini nur, mekanlarını cennet, makamlarını âli, kabirlerini cennet bahçesi eyle. Dedim, Allah'ım biz birbirimizi tanımıyoruz ama senin rızan için mümin kardeşlerimize dualar ediyoruz. Bunu dinleyenlerin gözleri ve senin aşkınla atan kalpleri hürmetine onları ve sevdiklerini dara zora düşürme. Hanelerine huzur, gönüllerine mutluluk lütfeyle. Evet, bu duayı sizlere ettim. Kimsiniz, neredesiniz bilemem. Ama şu an üzerinize rahmet yağmurları yağsın. Bugün bu dünyada bir amin deyişine, yarın ahirette bin melek şahidin olsun. Alemlerin ve kainatın sevgilisi olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en güzel umudunuz, kurtarıcınız olsun. Yürüdüğünüz her yerde yollarınız açık olsun. Baktığınız her yerde ufkunuz sonsuz ve bir gün varacağınız son durakta Firdevs cenneti sizlerin olsun. Bak, ben sizlere dua ettim. Şimdi siz de bir Fatiha okuyup hediye edin alemlerin efendisine ve mübarek ailesine, ashabına. Allah Celle Celaluhu sizden, ailenizden ve bütün sevdiklerinizden razı olsun. Akıbetimiz hayır olsun. Günlerimiz ve gecelerimiz bol ibadetle geçsin. İnşallah Rabbimin rahmeti, hidayeti, bereketi üzerimize olsun.